Acaba cennete mi gideceğim, cehenneme mi? Ya cehenneme gidersem ne yaparım? Cennete gidersem nasıl bir hayat beni bekliyor? Hiç bu hayalleri kuruyorsunuz mu? Yok. Arabayı kaç model yapayım? Evi kaç metrekare yapayım? İşte çocuğu ne hangi okula göndereyim? Ne kadar sıkışayım? Hangi bankadan ne kadar kredi çekeyim? Dünyamı daha ne kadar mamur edeyim? Kışlığım var, bir de yayla alayım. O yaylayı aldım, köy evi yaptım. Hobi bahçesi yaptım. Bir de işte ondan sonra deniz kenarında alayım. Hocam diyor her sene Umre'ye gidiyor adam. Bence diyor yanlış diyor. Bunu söyleyen adam Umre'ye, o adamın Umre'ye harcadığı paradan daha fazlasını her sene plajlara harcıyor. Plajlara harcıyor. Her sene niye tatile gidiyoruz kardeşim demiyor da her sene Umre'ye gidiyor ya diyor. İmkanı varsa gidecek. Keşke beş kere gidebilse Peygamberimizi ziyarete. Sen her sene plaja gidiyorsun ya, beş yıldızlı otel bulacağım, pansiyon bulacağım diye. Bir de kredi çekiyorsun önden. on gün tatil yapmıyorsun, altı ay borcunu ödüyorsun. Bir de Umre'den daha pahalı. Çünkü ahiret kafası kalmadı bizde. Hep dünyalık.